Bir önceki videoda size özellikle ayaktaki tarsal kemiklerde, metatarsal kemiklerde yere doğru, aşağıya doğru bir sebeple kemiklerimizdeki, yapılardaki bir kayma sebebiyle ağrının, gerginliğin, oradaki şiddetli zonklamanın karşı bir tedbir, bir davranış nasıl alınabilir onu bir size demonstre ettim. Şimdi ise aynı şekilde aynı yapılarımız, aynı işte kuboid, kuneiform, naviküler gibi bir kısım kemiklerimiz eğer üste doğru, yani ayağın üstüne doğru, dorsal tabir ettiğimiz tarafa doğru bir yer değiştirirse bu da aynı sebeplerle ortaya çıkabilir. Kişi topuklu ayakkabı üstünde düzgün yürümeyip bir anda ayağını burkmuş olabilir. Veyahut da işte uzun süre basılardaki vesaire gibi davranışlardaki yanlışlıklar sebebiyle kişinin bu ayakları onu çekemez hale gelmiş olabilir. İşte bu durumda da ayağının üstünde dorsal tabir ettiğimiz sırt kısmında ağrıları başlamış olabilir. Yani bir kemik bölgesine, ayağındaki bir yapıya dokunduğunda o bölgede şiddetli ağrılar hissediyorsa bilin ki orada kemik bir şekilde eklem çevresinde bir blokaj vardır. Gereken hareketi, gereken oradaki stabiliteyi sağlayamamışsınız ve bu sebepten dolayı da orada nedir? Elinizle dokunduğunuzda sizi zonklattıracak, acıtacak bir durum yaşanmaktadır. İşte buna karşı da yapacağımız davranış o kişinin tabiri yerindeyse yine <clears throat> bunu belki de elbette ki bir sağlık ekibinin yapması daha doğru ve daha iyi bir davranış olacaktır. Burada acılı olan kemiğimizin tabiri yerindeyse bazen biri olabilir, bazen de birkaçı birden olabilir. Ondan dolayı onları kavradıktan sonra hafifçe bir gerdirmeyle onların tekrar eski pozisyonuna, yani plantar pozisyonuna tabir ettiğimiz sırttaki pozisyondan daha aşağı pozisyona geçmesine yardımcı olmaktayız. İşte bu davranışımızda nedir? Özellikle <clears throat> o ayak bölgesindeki kemiklerin tekrar pozisyonlanmasına yeniden yapmaya yardımcı olacağız. Evet. Tekrar kontrol ettiğimizde oradaki ağrının bu hamleyle azaldığını görebiliriz, görebilirsiniz. Bu yaptığımız hamle esnasında orada bir kısım eklem seslerini duyabiliriz. Onlar olabilir, olmayabilir. Maksat onların duyulması değildir. Hafifçe gerdirilmesi, yani eklemleri birkaç milimlik mesafeyle hareket ettirilmesi onların normalleşmesine yardımcı ve yeterlidir. Çünkü daha ötesini yapmak eklemi daha fazla zorlamaktır, belki daha fazla travmatize etmek.